Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ayşe Bağcı. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bugün müzari fiilin meçhulünü anlatacağım. Öncelikle bundan önceki videomdaki soruların cevaplarını size vermek istiyorum. üç tane fiil vermiştim size. Bu fiilleri müzari fiiline çevirin demiştim. Hazara hazır oldu. Bakın bunu müzariyi nasıl çeviriyoruz? Bunun başına müzari harflerinden birisini getirerekten e, ikinci harfimi sakinleyerekten bunu müzari yapıyoruz. Hazara hazır oldu. Yehsuru hazır olur, oluyor anlamı verilir. Halaka yarattı. Yahluku yaratır, yaratıyor anlamı olur. Abede ibadet etti. Ya'büdü ibadet ediyor, eder anlamı oluyor. Şimdi müzari fiilimizin meçhulünü size anlatmaya çalışacağım. Müzari fiili hem şimdiki zamanı hem gelecek zamanı hem de ki e, geniş zamanı anlatır. Müzari fiili eteyne harflerinden başına mazi fiilin eteyne harflerinden birisi getirilerekten yapılır. Şimdi müzari fiilin meçhulünü anlatacağım size. Yani faili belli olmayan demektir. Öncelikle birincisi müzari fiilinin son harfinin harekesi aynen kalır. İkincisi sakinler sakin. Üçüncü şıkkımız müzarat harfi dammelenir. Diğer geri kalan bütün harflerini fethalarım. Yensuru, yensuruyken yün sarı olur. Yani e, yapanı belli olmayan faili meçhul olur. Şimdi şöyle çekelim bunu. Yün saru yardım bir gayip erkek şimdi halde veya gelecek zamanda yardım olunur, yardım edilir. Yani yapanı belli değil. Yünsarani bir iki gaybe erkekler şimdiki halde ve gelecek zamanda yardım olunur, edilirler. Yünsarune, bakın burada hemen yine cemilik vav ve nunu var. E, cemi gaybe erkekler şimdiki halde veya gelecek zamanda yardım olunurlar. Tünsaru, bakın bu parmağım sadece Y parmağıydı. Bunun tepesi Y parmağıydı. Diğerlerinin hepsi T parmağı. Bir de e, nefsi mütekellim vahde e, hemze getirilir ve nefsi mütekellim mail gayrının önüne de nun getirilir. Şimdi şuraya geçiyoruz. Bu da gaybe parmağım, bayan parmağım. Tün saru yardım e, yardım edilir bir bayan. Tün sarani yardım edilir iki bayanlar. Yün sarne, bakın burada hemen ne yaptım, sakinledim. Yün sarne yardım edilir cemi bayanlar. Karşımdaki görmediğim bayanlar. Tün saru sen bir hazır erkek yardım edilirsin. Tün sarani siz iki hazır erkekler yardım edilirsiniz. Tün sarune siz cemi erkekler yardım edilirsiniz. Bakın burası yün yün saruneydi. Burası ne oldu? Tün sarune. Yün sarune, tün sarune.
Siz cemi erkekler şimdiki halde veya gelecek zamanda yardım edilirsiniz. Tün sarayını hemen şuradaki kesralı ve y'den ve nundan bunun karşımdaki hazır kadın olduğunu anlıyorum. Tün sarine, sen hazır kadın şimdiki halde yardım edilirsin. Tün sarani, siz iki hazır kadınlar yardım edilirsiniz. Tün sarne, bakın hemen sakinledim burayı. Tün sarne, siz cemi hazıra kadınlar şimdiki halde veya gelecek zamanda yardım edilirsiniz. Burası neydi? Yün sarne, bakın yün sarne y ile yapılıyor. Tün sarne, yün sarne, tün sarne. Burası neydi? Yün sarune, tün sarune. Yün sarune, tün sarune. Buraların hepsi neydi? Aniler geliyordu. Şu parmağım y'ydi. Yün sarani, tün sarani, tün sarani, tün sarani. Şimdi şu parmağımda ün saru ben demek. Şimdiki halde yardım edilirim. Nün saru şimdiki halde yardım ediliriz. Şimdi fiillerimi, aşağıdaki fiillerimi anlatacağım size. Bakın e, yük, yük tebü yazılır. Yüşkeru şükredilir. Yuhrecu çıkılır. Yüskenü yerleşilir. Şimdi size yine e, her zamanki olduğu gibi videonun sonunda üç tane fiil veriyordum. Özellikle bu fiilleri sizden ezberlemenizi rica ediyorum. Yarın ileride cümle kurmanızda bunlar size çok yardımcı olacaktır. E, e, hazara, şey pardon, hademe hizmet etti. Terake terk etti. Hasebe hesap etti. E, bu fiillerin de sizden e, hem müzariye çevirmenizi hem de bunları meçhul, e, fiili müzarinin meçhulünü çekmenizi sizden rica ediyorum. Allah'a emanet olun.